Türk Silahlı Kuvvetleri saflarında piyade uzman çavuş olarak görevliyken 11 Temmuz 2004 tarihinde Şırnak Güçlükonak karayolunda bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin yola döşemiş oldukları uzaktan kumandalı mayın patlaması sonucu ağır yaralandım. Tabii tedavilerimiz devam ediyor. Hem fiziksel hem psikolojik olarak ara ara kontrollere gidiyoruz. Şu anda benim kafamın sağ tarafı komple yapay bir kemik var. İçeride iki şarapnel parçası var. Tabii, dolayısıyla sol kolda güç kaybı olarak bize yansıyor. Ve bu olayın kucağında şehit vermenin, yaşamış olduğumuz olayın travması her insanda olduğu gibi bizde de oluyor. Ve travma sonrası stres bozukluğu tanısı ile biz de tedavi gördük ve ara ara da kontrollerimize gidiyoruz, ilaçlarımızı kullanıyoruz. Çünkü yaşadığımız şeyler bir insanın çok zor kaldırabileceği bir durum.